Bir mağazadaki A marka telefonların üç bölü yedisi günde on iki adet, geri kalanı günde on adet satılarak toplam yirmi altı günde bitiyor. Buna göre mağazadaki toplam A marka telefon sayısı kaçtır demiş. A marka telefonların üç bölü yedisi diyor ya, A marka telefon, bak başka yarısı marısı demiyor. A marka telefon yedi x tane olsun. üç x'i günde on iki adet satılarak kaç gün satılıyor? A günde satılsın. on iki A tane satılıyor. Doğru mu? Tamam. Sonra dört x telefon kaldı. Ve günde B tane satılsın. Günde on adet, on adet deniliyormuş. B günde satılsın. Tamam mı? B günde. Şimdi anlaşıldı mı? Ben tekrar ediyorum. Dedim ki yedi x tane telefonum var. yedi x tane telefonum var. Şurada yedi x tane telefonum var. üç bölü yedisi üç x yaptı. üç x tanesi günde on iki tane satılarak A günde satılıyor. O zaman A ile on ikiyi çarparsam üç x'i bulurum. Doğru mu? Geri kalanı günde on adet, on adet satılarak, günde on adet satılarak B günde satılsın ve dört x tane, geri kalan da dört x'ti. Bu da on B'ye eşit. Toplam yirmi altı günde bitiyormuş. O zaman A artı B günlerin sayısı yirmi altı. Tamam. Başka? Başka. on iki A'ya üç x dediğimiz için A'ya üç x bölü on iki yazabiliriz. on B'ye dört x dediğimiz için B'ye de dört x bölü on yazabiliriz. Al sana yirmi altıya eşit olsun. Tek bilinmeyenli denklem. Çözeceğiz. on iki ile on. Burayı beş ile burayı altı ile çarparsam altmışta eşitlenir. on beş x buradan, yirmi dört x buradan eşittir. altmış olduğu için altmış çarpı yirmi altı yazdım burayı da. Burada da yani şöyle diyeyim sizin anlamanız için. altmış da burası. Ee, yirmi dokuz x eşittir. yirmi dokuz değil otuz dokuz x eşittir. altmış çarpı yirmi altı. on üçe böldüm iki, on üçe böldüm üç, üçe böldüm bir, üçe böldüm yirmi. X eşittir kırk gelecektir. Mağazadaki toplam A marka telefon sayısı yedi x olduğuna göre iki yüz seksen tane bizim neyimiz varmış? Ee, telefonumuz varmış A marka. Bir robot. Bir robot önce yedi adım ileri sonra üç adım geri atarak ilerliyor. Bu robot en az kaç adım attığında yürümeye başladığı noktadan kırk bir adım ileride olur. kırk bir tane adım ileride olacak. Şimdi bu adam on tane hareket yaptığında, yani ileri geri on hareket yaptığında Hareket robotumuz on hareket yaptığında toplamda dört ileri gitmiş oluyor değil mi? dört ileri. Ben bu dört ileriyi kırk bire yaklaştıracağım. Bak kırk diye getirmeyeceğim. Yani onunla çarpmayacağım. Bir tane daha eksik yani yapın arkadaşlar. Ee, kırka yapmayın. otuz altıya yapın. dörde bölünen. Tamam. dokuz ile çarp otuz altı. dokuz ile çarp doksan hareket. Neden olduğunu anlatacağım şimdi. doksan hareket. Şimdi doksan harekette otuz altı adım ileride oldu. Şimdi yapacağı hareket bak yedi üç yedi üç yapıyor. Şimdi yediyi yapacak. yediyi yaptığında yedi ileri gittiğinde artık yedi ileri yapacak. yedi ileri yaptığında bakın ne oldu? kırk biri geçmiş oldu. kırk biri geçmiş oldu. O zaman biz yedi ileri değil de o yedinin beşini alacağım. Doğru mu? En az kaç adım attığında diyor ya. İşte buradaki beşi alacağım. doksan yaptı. beş daha ekledim. doksan beş hareket yaptığında yani doksan beş adım attığında doksan beş adım attığında artık artı beş de buraya kırk bir oldu. Biraz önceki gibi yapsaydık deseydik ki işte on ile çarptım kırk oldu. on ile onu çarptım yüz olacaktı. Bir adım daha attıracaktınız yüz bir olacaktı. Burada hata olmuş olur. Çünkü bizim ee, elemanımız burada yedi üç yedi üç yapıyor. Yani sen ne yapmış olacaktın? Buradaki yedi üçü yani kırk bire zaten yaptı. Sonra geriye de döndü yapacaktın. Buradan yaparsan. Ama bize en az kaç adım attığında dediği için ilk işlemi aldık. Bir kumaşçı kumaşlarını ölçmek için yetmiş beş santimetre uzunluğunda bir tahta parçası yaptırmak istiyor. Fakat bunu yapacak kişi altmış santimetre uzunluğundaki bir tahta parçası yapıyormuş. Yanlış yapmış. Kumaşçı gerçek boyutları eni üç metre boyu dokuz metre olan dikdörtgen biçimindeki kumaşı yaptırdığı tahta parçasıyla ölçüyor ve bu ölçüme göre hesaplayıp satıyor. Kumaşını, kumaşın metrekare, metrekare fiyatı on altı T L olduğuna göre kumaşçı müşteriden kaç T L fazla para almıştır? Fazla almıştır. Şimdi normal yapalım. Normalde, normalde ne olması lazımdı? Normal. Şimdi yetmiş beş santim uzunluğumuzdaki parça, e, neyimiz? Tahta parçamızla eni üç yüz metre yani eni üç yüz santimetre yetmiş beşe böldüğüm zaman kaç kere ölçeceğime bakarım. Tamam, kaç ölçüm yapacağımı. dokuz yüz şurada yine yetmiş beşe bölerim. Kaç ölçümde buradan? Buradan dört gelecektir. Buradan e, on iki gelecektir. kırk sekiz ölçüm. kırk sekiz ölçüm. Normalde kırk sekiz ölçüm yapacaktı. Peki. E, metrekare fiyatımız da on altı T L. Buna da bakalım. Hatalı ölçüme bakalım şimdi beraber. Hatalı. Hatalı da hatalı.
Sen de benim hatalarımdan birisin. Hatalı. Hatalı da üç yüzü kaça böleceğim? altmışa böleceğim. Çünkü altmış santimetre yapmış bizim eleman. dokuz yüzü de altmışa böleceğim. Buradan on beş. Buradan da beş. yetmiş beş gelecek. yetmiş beş ölçüm. Şimdi normalde normalde üçe dokuzdan yirmi yedi metrekare benim neyim var? Dikdörtgen biçimindeki kumaş. Fiyatı da on altıymış. yirmi yedi ile on altıyı çarparsam dört yüz otuz iki yapacak. dört yüz otuz iki T L alacak. Doğru mu? Yani kırk sekiz ölçüme. kırk sekiz ölçüme, kırk sekiz ölçüme dört yüz otuz iki T L para alacaktı. Ama bizimki, ama bizimki yetmiş beş ölçüm yaptırmış. Fazlalık ne kadar? yetmiş beş eksi kırk sekizden yirmi yedi. yirmi yediye kaç ölçüm? Yani fazladan ölçüme gelen para ne kadar diyor. Bunu bulacağız. kırk sekiz x eşittir yirmi yedi çarpı dört yüz otuz ikiden. Ne yapacağım? Hemen hesap makinesini açıp sadeleştirmeleri de yapabilirdik. dört yüz otuz iki çarpı yirmi yedi on bir bin altı yüz altmış dört bölü kırk sekiz dediğimde iki yüz kırk üç geldi arkadaşlar. X eşittir iki yüz kırk üç. Siz sadeleştirmeleri yaparak çözeceksiniz tabii ki. Yusuf bir bilet kuyruğunda baştan üç n eksi dördüncü sırada, sondan n artı birinci sıradadır. Bu bilet kuyruğunda toplam kırk kişi olduğuna göre Yusuf kuyrukta baştan kaçıncı sıradadır? Şimdi Yusuf burada olsun. Baştan üç n eksi dördüncü sıradaysa önünde mesela on beşinci isen önünde on dört kişi vardır. Bir eksi. Yani üç n eksi beş kişi vardır. Arkasında sondan n artı birinci sıradaysa bir çıkartırım. N kişi de burada vardır. Toplayalım. N kişi burada. üç n eksi beş burada. dört n eksi beş. Yusuf'u da unutma. Artı bir kırk kişi yapacakmış. dört n buradan eksi dört karşı attım. kırk dört. N ne yaptı? on bir. Bize neyi soruyor? Yusuf kuyrukta baştan kaçıncı sıradadır? Yani bunu soruyor. on bir çarpı üç otuz üç. dört çıkarttım. yirmi dokuz bulduk. Aleyna ve İlayda'nın banka hesaplarındaki paraları sırasıyla otuz bin T L ve sekiz bin T L'dir. Aleyna her ay bankadaki hesabından bin iki yüz T L harcıyor. İlayda ise her ay bankadaki hesabına bin T L yatırıyor. Buna göre kaç ay sonra Aleyna ile İlayda'nın başka para giriş çıkışı olmayan hesaplarındaki paraları birbirine eşit olur demiş. Şimdi x ay sonra olsun. X ay. X ay sonra olsun. X ayda bakalım Ala, Alayna, Aleyna otuz bine bin iki yüz T L harcıyorsa x ay sonra bin iki yüz T L harcayacak. Yani bin iki yüz çarpı x T L harcayacak. Kalanı bulmak için de otuz binden çıkarttık. Bu neye eşitmiş? İlayda'nın normalde sekiz bin T L'si varmış. Her ay bin T L yatırıyormuş. X ay sonra bin çarpı x yatırır. Hadi otuz binden sekiz bin çıkartalım. Burada yirmi iki bin kalsın. bin iki yüzü bu tarafa atalım. Burada iki bin iki yüz kalsın. X'im de on gelsin. on ay sonra bunların paraları birbirine eşit oluyor. Aşağıda bir çiftçinin bahçesinde bulunan badem, ceviz ve zeytin dalı fidanlarının dikildiği boyları ve aylık uzama miktarları verilmiştir. Buna göre kaçıncı ayda ceviz fidanının boyu badem ve zeytin fidanlarının boyları toplamını ilk defa geçer? Ceviz fidanının boyu bakalım. X ay sonra diyelim mi yine? X ay. Ceviz elli, X ay sonra her ay X uzuyorsa sekiz x uzamış olacak. Bu büyük olmasını istiyormuşum. Eşit değil. Büyük olmasını istiyorum. Badem ve zeytinin fiyat, e, boylarından yetmiş buradan, seksen buradan. Bu ne kadar uzayacak x ay sonra? üç x. Bu ne kadar uzayacak x ay sonra? dört x. Buradan yedi x yaptı. Karşıya attın x büyüktür. Buradan yüz elli yaptı. elliyi karşıya attın yüz. Demek ki yüzden büyük olan ilk ayda, yani yüz birinci ayda geçecek. Bakkal çırağı Mehmet her gün şekildeki gibi n tane, n tane sırasının her birinde n tane küçük boy yumurta bulunan kolilerde n tane ve bu kolilerden ayrı olarak n tane büyük boy yumurta satıyormuş. Tekrar okuyorum. Bakkal çırağı Mehmet her gün şekildeki gibi n tane sırasının her birinde n tane küçük boy yumurta bulunan küçük boy yumurta bulunan kolilerden n tane satıyormuş. Ve bu kolilerden ayrı olarak da m tane büyük yumurta satıyormuş. Yani n tane böyle sıra var ve hepsinde n tane var. O zaman burada n kare tane yumurta var. Ve bundan kaç tane satıyormuş? N tane satıyormuş. O zaman n kare ile n'i çarparım. Toplamda bunlardan n küp tane yumurta olur. Bir günde. Bu kolilerden ayrı olarak da m tane büyük yumurta satıyormuş. N küp artı m sattığı bir gündeki yumurta sayısı. Yumurta sayısı. Bir günde. Bir haftadayı soruyor. Bunu yedi ile çarpacağız. O zaman cevabım bu olacak. Bitti.
Tavuk yetiştiriciliği işine girmek isteyen bir çiftçi yeterli sayıda civciv, tavuk ve horoza sahip tavuk yetiştirme çiftliğine giderek civciv, tavuk ve horozdan toplam yüz doksan tane alırken civciv, tavuk ve horozlar için eşit miktarda para ödemiştir. Eşit. Toplam yüz doksan tane. Tavuk yetiştirme çiftliğinde yer alan civciv, tavuk ve horozların birim satış fiyatları aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre çiftçi civciv, tavuk ve horozlara toplam kaç T L ödemiştir diyor. Şimdi birim satış fiyatları. Ya buradan kaç tane aldıkları belli değil. Yani toplamda yüz doksan tane. Bundan x tane alsın, bundan y tane alsın, bundan z tane alsın. O zaman sekiz x eşittir on iki y eşittir on sekiz y. Niye? Çünkü eşit miktarda para vermiş. O zaman ben bunu yetmiş ikiye eşitlersem niye? yetmiş, e, yetmiş iki bunların ekoku sekiz, on iki, on sekiz. Doğru mu? Baktım, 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 baktım. X'e yetmiş ikiyi sekize bölersem dokuz K. Şuraya K yazalım da. Burası altı K. Burası da dört K yapacak. Doğru mu? Okey. Topladım. on dokuz K. Bunlar tane sonuçta. on dokuz K eşittir yüz doksana deyip K'yı ne buldum? on buldum. K'yı da on buldum. Normalde, normalde bunlar çiftçi tavuk ve horozlara toplam kaç T L ödemiştir diyor. Mesela, mesela sekiz x birine, on iki y birine, on sekiz z birine ödeyecekti. sekiz çarpı dokuz K bizim ödeyeceğimiz miktar neye? Civcive. K da on olduğuna göre on çarpı sekiz, seksen sekiz çarpı dokuz da yedi yüz yirmi. yedi yüz yirmi bunu ödeyecek. Hepsini eşit ödemiş ya. yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi, yedi yüz yirmi ödeyecek. Yani üç tane yedi yüz yirmi de iki bin yüz altmış olacak.